Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Subnetting nokta net web sitesinden e, sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. E, bize diyor ki burada bu network'teki ilk host'u söyle diyor arkadaşlar. Ama emin olmak için bir daha biz çeviriye bakalım. Gelelim şuraya, hemen bir çeviri diyelim. İngilizce yapıştır. on nokta iki yüz yirmi bir nokta yüz yetmiş beş nokta iki yüz yirmi nokta slash yirmi üç ana bilgisayarın parçası olduğu A'daki ilk geçerli ana bilgisayarı girin. Ee, şimdi dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bu network A, sın-, A sınıfı bir, e, network ama, e, B sınıfı bir subnetting yapılmış. Çünkü, e, yirmi dört değil. Bakın sekizler sekizler gidiyordu oktetler. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki diye hatırlarsanız. O zaman ben burayı network olarak sayacağım. on nokta iki yüz yirmi bir. Onu bir yazalım. on nokta iki yüz yirmi biri yazalım. Yanlış yazdık. Ardından, e, artış miktarına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi slash yirmi üç, e, ne olacak? Bunun artış miktarı. Şimdi soldan sağa doğru saymayalım da, e, şöyle iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, e, şöyle yüz yirmi sekiz, altmış dört, otuz iki, on altı, on altı, sekiz, dört, iki. Tamam arkadaşlar, iki. Tamam, iki üzeri sıfır bir yapar. iki üzeri bir iki yapar. Tamamdır. Ee, ilk iki üzeri sıfır saymayacağız. iki üzeri bir iki. Yani bunun artış miktarı, e, ikişer ikişer arkadaşlar. O zaman ne olacak? Bakın, e, yani bu şu an ikişer ikişer gittiğimizde arkadaşlar bu network yüz yetmiş dört, e, içerisinde olacak. Yani şurası yüz yetmiş dört olacak. Çünkü ikişer ikişer gidiyoruz. E, ne olacak? yüz yetmiş dört nokta bir olması gerek. E, ilk host arkadaşlar. Hemen subnet diyelim. Evet. İlk soruyu çözmüş olduk. Sıradaki soruya bakalım. Bu network'ün diyor broadcast adresini gir diyor. Broadcast adresi neydi bizim? Yayın adresimizdi arkadaşlar. on nokta iki yüz kırk altı nokta yüz doksan iki nokta sıfır. Subnet mask'i de iki yüz elli beş iki yüz elli beş yüz doksan iki nokta sıfır. A sınıfı bir network ama subnetting'i B sınıfı yapılmış gördüğünüz gibi. O zaman ben yine yazıyorum arkadaşlar. on nokta iki yüz kırk altıyı yazıyorum. Sonra, e, burada bakın, e, yüz doksan iki, e, yapılmış. Yani subnet sayısına göre bir, e, parçalanma yapılmış. Yani yüz yirmi sekiz altmış dört daha soldan sağa doğru, e, yüz yirmi sekiz altmış dört daha yüz doksan iki yapar. Soldan sağa doğru iki bit alınmış arkadaşlar. E, iki bit alındıysa bu A kaça bölünecek arkadaşlar? E, dörde bölünmüş olacak. yüz yirmi sekiz olsaydı kaça? ikiye bölünmüş olacaktı arkadaşlar. E, tamamdır. on nokta iki yüz kırk altı ne olacak? dörde bölünecek. O zaman nasıl gidecek arkadaşlar? altmış dört, E, yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki, iki yüz elli beş diye gidecek. Şu an yüz doksan iki nokta sıfır network'ündeyiz. Bunun network'ü ne olur arkadaşlar? Ee, iki yüz, şu an yüz doksan iki network'üne giriş yapmış bulunuyoruz. Yani iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş olması gerek arkadaşlar. Submit diyorum. Bakın, cevabımız doğru. Tamamdır. Next question. Bize bu network'ün ilk ve son hostlarını soruyor. Ee, tamam on nokta on bir nokta yirmi sekiz nokta beş slash on altı. Ee, ilk hostumuzu yazalım arkadaşlar. on nokta on bir diyoruz. Ee, bu A sınıfı bir network ama subnetting'i B sınıfı yapılmış. Ee, son hostu, şimdi bunun son hostu şu şekilde olacak arkadaşlar. on nokta on bir nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli dört şeklinde olacak. Bunun ilk hostu da on nokta on bir nokta sıfır nokta bir şeklinde olacaktır arkadaşlar. Çünkü sadece slash on altı demiş bizlere. Submit diyoruz. Doğru cevabı almış olduk. Ne diyor? What is the shorthand? Ee, yani işte shorthand bu slash e, yani slash şeklinde yazdığımızda nedir diyor bu subnet mask'in karşılığı arkadaşlar. Onun gösteriminin ismi vardı, şu an hatırlamıyorum ama ha, C I D R. C D I R diye yazılıyordu arkadaşlar. Yani bunun bizde bize C I D R gösterimini istiyor. iki yüz elli beş iki yüz elli beş, yani biz bunların anlıyoruz ki e, slash on altı, yani e, şey olarak düşünürsek, I P adresi olarak düşünürsek slash on altı ama üçüncü oktetten de bir bit almış arkadaşlar. iki yüz kırk sekiz sayısına ulaşacağız ya arkadaşlar. E, soldan sağa doğru gideceğiz. yüz yirmi sekiz altmış dört daha otuz do, e, yüz yirmi sekiz altmış dört daha yüz doksan iki yapar. yüz doksan iki otuz iki daha iki yüz yirmi dört yapar. iki yüz yirmi dört e, on altı daha iki yüz yirmi dört iki yüz otuz dört iki yüz kırk yapar. iki yüz kırk sekiz yapar. Yani soldan sağa doğru beş bit almış oluyoruz arkadaşlar. Yani bunun e, subnet mask'i yirmi bir diye düşünüyorum. Şimdi burada slash yazmamız gerekiyor mu? Evet, yazmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Slash yirmi bir şeklinde yazmamız gerekiyor. Next question diyorum. Ee, bunun diyor enter the first valid host on the network. Bu network'teki ilk host'u gir diyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz on bir altmış dört network'ümüz var. Zaten arkadaşlar bir zamandan sonra sorular tekrarlanıyor. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, yani Şöyle iyice subnetting'e e, çalışırsanız arkadaşlar ne olacaktır? E, pekişecektir bu. E, siz de daha kolay yapacaksınızdır. E, şu an konuşamadım ya. Aptal gibi hissettim kendimi. Neyse. E, yüz doksan iki yüz altmış sekiz on bir nokta altmış dört iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş yani arkadaşlar zaten bu C sınıfı bir network. Subnet'inde C sınıfı yapmış. E, C sınıfıysa buraya kadar arkadaşlar. E, iki yüz elli iki diyor. Yani iki yüz elli iki deyince e, iki yüz elli sıfır nedir? birdir. iki yüz elli iki nedir? iki yüz elli bir nedir? ikidir. iki yüz elli iki nedir? dörttür arkadaşlar. Yani iki yüz elli beşten işte biz e, iki yüz elli sıfır ile iki yüz elli biri çıkardığımızda ne olur? üç yapar. E, iki yüz elli yani iki yüz elli beşten de üç çıkardık mı iki yüz elli iki olur. Yani bunun artış miktarı dörder dörder arkadaşlar. O zaman ilk hostu soruyor arkadaşlar. Yazıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on bir nokta altmış dört. Şimdi dörder dörder artıyorsa şu an bu altmış dört network'ünde zaten e, altmış beş olacaktır arkadaşlar bunun ilk hostu. Next question diyelim. Ben subnetting videolarını genelde on dakika tutuyorum arkadaşlar. Şu an yedinci dakikadayız. Zaten sorular dediğim gibi birbirlerinin aynısı. Ee, bir değişiklik olmuyor. Sadece işte YouTube'da e, soru pratiği olsun diye ben bu videoları çekiyorum. Enter the last valid host on the network. Ee, yani işte son hostu gir diyor bu network'teki. on nokta on iki nokta sıfır sıfır nedir bu arkadaşlar? Bakın slash on altıdır. Yani I P adresi dört oktettir arkadaşlar. Hatırlarsanız sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki dört oktetten oluşur. Yani ben bunun anlıyorum ki ilk okteti bir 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 e, network için kullanılıyor arkadaşlar. O zaman yazıyorum. on nokta on iki yazıyorum. Sonra geliyorum, bakın on yedi diyor. E ne olmuş bu arkadaşlar? Slash on altıdan sonra soldan sağa doğru bir bit almış. Ee, o zaman bunun ilk hostu nedir arkadaşlar? Yani bu e, geri kalan iki yüz elli beş çarpı iki yüz elli beşi ikiye bölmüş demektir arkadaşlar bu. E, ne olur o da? E, bizden ne oluyor? Son host istiyor. Son hostta arkadaşlar e, şu an biz sıfır network'ündeyiz. Yani e, yüz yirmi sekize kadar olacak arkadaşlar burası. E, sonra yüz yirmi sekiz yani yüz yirmi sekizden iki yüz elli beşe kadar, yani ayrımı şu şekilde yapacağız. on nokta on iki nokta yüz yirmi sekiz nokta sıfır, on nokta on iki nokta işte yüz yirmi sekizden sonrası için arkadaşlar e, iki ayrı network. E, o zaman yazıyorum arkadaşlar buraya. Nedir bizimkisi? Son hostumuz e, yüz yirmi, pardon şu an evet sıfır network'ündeyiz. yüz yirmi yedi nokta iki yüz elli dörttür arkadaşlar. Submit diyorum ve doğru cevabı almış olduk.
Ee, şu an kaçıncı dakikadayız? dokuzuncu dakikadayız. Son bir soru daha çözebiliriz. Ne diyor bize arkadaşlar? İşte bu network'teki ilk host'u gir diyor. yüz yetmiş iki on yedi e, baktığımızda yine e, on altı, yani slash on altı, jitter on altı olan bir subnet mask'imiz var. Hatta on yedi arkadaşlar. O zaman yazıyoruz. Bakın e, ilk host nedir? Çok basit arkadaşlar. yüz yetmiş iki nokta on yedi nokta e, bakın sıfır network'ündeyiz. E, o da nedir arkadaşlar? sıfır nokta birdir arkadaşlar bunun ilk hostu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video esnasında bazen kelimeler birbirine giriyor. Ee, konuşamıyorum. Heyecandan oluyor arkadaşlar. Hala da işte yüz taneye yakın böyle sesli video çektim galiba. Hala da e, alışmış değilim. E, çok teşekkür ederim beni bu zamana kadar takip eden kişilere. Başarılar arkadaşlar. Diyecek fazla söz yok. Kolay gelsin. Hayırlı günler. Kapatmayı bulamadım. Bu yani videoyu uzatmaya çalışıyorum. Stop recording. Tamamdır. Görüşmek üzere.